Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 18 Şubat 2022 Cuma gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza başlayalım, hemen altın fiyatlarını sizlere aktaralım. Gram altın alış fiyatı 724 lira, satış fiyatı 725 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 1326 lira, satış fiyatı 1300 yine 26 lira. Yarım altın alış fiyatı 2652 lira, satış fiyatı 2653 lira. Tam altın alış fiyatı 5305 lira, satış fiyatı 5306 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 5456 lira, satış fiyatı 5457 lira. Ons altın alış fiyatı 1884 dolar, satış fiyatı 1885 dolar. Ata altın alış fiyatı 5456 lira, satış fiyatı 5457 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 481 lira, satış fiyatı yine 481 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 618 lira, satış fiyatı yine aynı şekilde 618 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 756 lira, satış fiyatı yine 756 lira. Gram altın alış fiyatı 13.263 lira, satış fiyatı 13.265 lira. Gümüş alış fiyatı 10 lira 35 kuruş, satış fiyatı 10 lira 37 kuruş. Beşli altın yani beşli bir yerde alış fiyatı 26.526 lira, satış fiyatı 26.531 lira. 2,5 altın alış fiyatı 13.263 lira, satış fiyatı 13.265 lira. Hamit altın alış fiyatı 5444 lira, satış fiyatı 5445 lira. Ons altın euro cinsinden alış fiyatı 1657 euro, satış fiyatı yine aynı şekilde 1657 euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.